Arkadaşlar bugün sizlerle deney yapacağız. İlk önce bir kaşığımız var. Şöyle boyutta bir uzun bardağımız var. Ve e, iki limon, üç limon sıkılmış bir kasemiz var. <coughs> Ve e, bir kaşık karbonatımız var çok doldurmadan. E, hemen ilk önce limonu e, şöyle bardağımızdan döküyoruz. Bir dakika. Oo, şimdiden köpürmeye başladı.
Çünkü onu karbonhidrata koymuştun.
Evet. Şimdi bunu yapacağız.
Bakalım ne olacak arkadaşlar. Evet.
Evet, bayağı köpürdü.
Köpürüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an.
Şimdi biraz çalkalayalım. Bakalım köpürecek mi?
Oo evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde köpürüyor.
Bir de birazcık daha köpürdü.
Evet arkadaşlar, şuna bakın.
Şuna bakın.
Tamam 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 tamam.
Şuna bakın. Patlıyor, patlıyor, patlıyor. Şuna bakın. Uzak durun. Oo, köpük köpük oldu. Çok güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Şöyle. Aha patladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Etraf battı.
hala köpürüyor. Şöyle elinden istersen bir sıyır.
Oo, oo, dökülecek.
<laughs>
Arkadaşlar.
Çok güzel koktu burası. Limon limon.
Güzel koktu ama ellerim battı.
Evet.
Dur, şurada birazcık daha kaldı.
Bakın arkadaşlar, size gösterelim.
Şöyle göster.
Gördüğünüz gibi hala köpürüyor.
Yani arkadaşlar bunun sonu olmaz.
Salladıkça bu köpürür.
Arkadaşlar
Bakın köpürmeye devam ediyor.
şu kadar bir şey battı yani. Etraf full battı. Eğer siz de denemek isterseniz birazcık daha limon koyun ve bahçe, bahçeniz varsa bahçede yapın. Ee, yoksa da evin kullanmadığınız bir yerinde veya çatı katında olabilir. Ee, görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.